Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine güzel bir montajla karşınızdayız. Bugün tanıtım yapacağımız cihazımız Focus 4 aracımıza uygun CarPlay uygulaması. Bu aracı multimedya taktık. Takmış olduğumuz multimedya CarPlay özellikle arkadaşlar. Öncelikle multimedyanın özelliklerini anlatacağım. Ardından da CarPlay'in özelliklerini ayrıntılı bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Multimedyamız arkadaşlar Navix marka 10.0 işletim sistemine sahip, 2 GB RAM'li, IPS ekranlı ve DSP'li bir multimedya cihazı. Arabamıza birebir uyumlu. Montajı yapılırken elektronik veya plastik aksama kesinlikle müdahale edilmiyor. Direkt orijinal soketlerine birebir montajı yapılıyor arkadaşlar. Bunun haricinde aracın tüm konfigürasyon ayarlarını kullanmaya devam ediyoruz. İşte bunlar kapı açık kapalı bilgileri. Bunun haricinde direksiyon kumandamız. İşte orijinal kameramız varsa orijinal kamera, eğer yoksa sonradan takmış olduğumuz geri vites kamerası. Bunların hepsini görmüş olduğunuz gibi aktif bir şekilde kullanıyoruz. Şimdi cihazımızın kullanımına geçmek istiyorum. Öncelikle Android menümüzden başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok arkadaşlar. Kapalı devre bir navigasyon programı. Görmüş olduğunuz gibi adresimizi hızlı şekilde buldu. Gitmek istediğimiz yere varmak için sağ alt köşeye basıyoruz. Daha sonrasında yeni rota deyip gideceğimiz yerin açık adresini yazıyoruz. Ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Ulaştıktan sonra da çıkmak istersek eğer çıkış tuşuna bir defa tıklayıp OK diyoruz arkadaşlar. Radyomuz var. Radyonun kullanımı da çok basit. Yukarıdan hızlı arama yapabilirim istersem. Bulmuş olduğum kanalı hafızaya almak istersem aşağıda 1'den 6'ya kadar kanallarım var. Nereye hafızaya almak istiyorsam onun üzerine bir iki saniye basılı tutuyorum. Ve direkt görmüş olduğunuz gibi radyo kanalını oraya hafızaya alıyor. Yine direksiyon kumandasından da bunu kontrol edebiliyorum. İleri geri frekans değiştirebilirim, ses açıp kısabilirim, mod değiştirebilirim. Bunların hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Tekrar geri geldik. Video menümüz var. Cihazın kendi 16 GB hafızası var. İstersek bu 16 GB hafızanın içindeki videoları oynatabiliriz. Veyahut da torpidoya çekmiş olduğumuz bir USB'miz var. Bir de bakın burada görmüş olduğunuz orijinal USB girişimiz var. Bu da aktif. Veyahut da bu USB girişlerinden flash disk veya hard disk bağlayıp bunun içindeki video, müzikleri cihaz üzerinden aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. Yine burada da ileri geri parça atlatabilirim, ses açıp kısabilirim. Bunların hepsi de aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Buradan da geri geldik. Müzik menümüz var. Göstermeme gerek yok. Zaten kullanımı video menüsüyle aynı. Bluetooth menümüz var arkadaşlar. Telefonumuzun eşleştirmesini yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi bu cihaz üzerinden yapıyoruz. İstersek rehber de paylaşabiliriz. Rehber paylaşırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafı arama yapabiliriz. Ayrıca Bluetooth bölümünde bir de bir Bluetooth müzik özelliğimiz var. Bluetooth müzik özelliği sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar.
Buradan da geri geldik. Cihazımızı Android internete bağlayabiliriz cihazımızı. Ayarlara girdikten sonra ağ ve internete tıklıyoruz. Daha sonrasında kablosuza basıyoruz. Cihazımız ağ arama yapıyor. Ağ arama yaptıktan sonra bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerini bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da arkadaşlar burada Play Store'dan uygulama indirebiliriz. Google Chrome'da gezinti yapabiliriz. YouTube'dan video seyredebiliyoruz. Daha sonrasında bir sonraki sayfaya geçtik. Google haritalarımız var. Bunu aktif bir şekilde kullanabiliriz. Mobil TV özelliğimiz var. Mobil TV özelliği sayesinde internet üzerinden televizyon seyredebiliriz. İstersek arkadaşlar Yandex navigasyonumuz var. Veyahut da Easy Connect özelliği. Yandex navigasyonu biliyorsunuz zaten. İnternetli navigasyon. Easy Connect özelliği sayesinde de telefon ekran paylaşımı yapabiliyoruz. Yine telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar normal Android menümüzün kullanımı bu şekilde. Bir de videonun başında da demiştim. CarPlay özelliği de var cihazımızın. Şu anda telefonumuz bağlı. Tabi giriş çıkış yaptığımız zaman bir sefere mahsus kabloyu çıkarıp takmamız gerekiyor. Bir dakika. Bağlantısını yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi cihazımızın ekran görüntüsünü buraya yansıttık. Aynı zamanda CarPlay uygulamasını çalıştırmaya başladık. Bunun kullanımı da çok basit arkadaşlar. Daha önce CarPlay uygulaması kullanan arkadaşlar zaten biliyordur. Burada cihazımız üzerinden iPhone'un izin vermiş olduğu bazı uygulamalar var. İşte telefona erişebiliyoruz. Daha sonrasında iPhone üzerinden dinlemiş olduğumuz müzikleri kullanabiliyoruz. iPhone haritalarını kullanabiliriz. Kayıtlı adreslerimizde gezinti yapabiliyoruz. Mesajlarımızı yönetebiliyoruz arkadaşlar. Yine çalınan dosyası üzerinden müzik veya parçalarımızı kullanabiliyoruz. Daha sonrasında bir sonraki sayfaya geçtim arkadaşlar. Takvimi gösteriyor. iPhone'un kendi ayarları var. CarPlay için yapmış olduğu. Bu ayarları yine bu cihaz üzerinden birebir kontrol edebiliyoruz. Daha sonrasında geri geldik arkadaşlar. Burada yine Google Maps'imiz var. Google haritalar. Bunları da aktif bir şekilde kullanabiliyoruz. Bir de en önemlilerinden biri WhatsApp. Burada görmüş olduğunuz gibi WhatsApp üzerinden de misal veriyorum. Size bir konum geldi. Direkt buradan WhatsApp'a girip konumlarınızı görebiliyorsunuz. Misal veriyorum. Siri'yi de kullanabiliyoruz bunun üzerinden.
Kime göndermek istiyorsun?
Son mesajlar.
Kime göndermek istiyorsun?
Bu şekilde görmüş olduğunuz şekilde iPhone'un Siri uygulamasında kullanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de burada görmüş olduğunuz haritalarımız var. Haritalarımız da yine aktif çalışıyor. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garaj'la iletişime geçin. İyi günler arkadaşlar.